Bir şey fıslıyor oğlum.
Parasayıcı, parasayıcı.
Kapı aç.
Parasayıcı.
Ananın amı geldi. Ananın amı geldi. Ananın amı geldi.
Oo, o ne lan? O ne lan? O ne lan?
Ahmet ölecek. Ahmet ölecek.
<laughs> Yapma.
Arkana bak. Arkana. Ne yapıyorsun? Arkana bak, ne yapıyorsun?
Ananın amı var arkamda.
Neden böyle hareketler yapıyorsun? Adam arkandaydı. Yürüyorsun.
Kanka Ahmet sikecek ama.
Sikmiş bile olabilir.
Vazoyu kırmış kanka gelip.
Yapma ya. Of kanka ya.
Ya kanka gelip vazoyu kırmış.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.
Ahmet ayakta durup nasıl yaşamış kanka ama ya.
Ben de anlamadım. Hareket ediyor Ahmet kanka.
Ahmet niye sağa sola bakıyor oğlum?
Oğlum hareket ediyor bu.
Oğlum bu niye sağa sola bakıyor?
Cuhara.
Bakıyor. <laughs> Orada.
Anın. Galiba Ahmet yedi.
<laughs> Ne oluyor diyor. Ne oluyor diyor. Öldüm lan.
<laughs> Ya amına koyayım ya.
Ölmüş. Öldürmüş kanka, tekmemiş.
Gerizekalı. Aa orada hala bırak, orada hala, orada hala. Görmüyor musun?
Ahmet'in son lafları ne oluyor oldu amına koyayım.
<laughs> Kapıyı kapatıyor lan.
Kanka bir tane minik bebeği var altında. Yarrağı geziyor. <laughs> Dışarıda yarrağı geziyor.
Ne diyorsun, ne diyorsun ya?
Vallahi bak bir şey geziyor. Peki uzvu geziyor. Uzvu geziyor aşağıda.
Gözü lan o galiba.
Bak bak.
O gözü galiba.
Ahmet'i alalım oradan.
Bırak getiriyorsun.
Bu Tut! Oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Çıkalım bu oyundan, çıkalım. Niye oynuyoruz ki? Oğlum bu darlıyor bizi.
O zaman o ne geldi lan?
Bir şey kusuyor sağdan.
Ya anasının ama küçük uzvu duruyor burada sadece.
Bak o şeyi, uzvu.
Tamam uzvu.
Ağzı lan bu.
Arkadaşlar selam, bu seriyi biz canlı yayınlarda oynuyoruz. Katılmak isterseniz gereken linkler açıklamada. Videoyu da beğenirseniz bir like'ınızı alırım. İyi seyirler. Yo, tuşa basmana gerek yok. Burada oto alıyor. Mutsuz şu an kanka vergi adam hala.
Tamam güzel. Buna koyayım onu ben.
Bak hala burada kafatası ha. Bak önümüzdeki kapıya giriyor. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun gerizekalı? Ananın! Ananın!
Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Beni almaya çalışıyor beni.
Onu!
Beni almaya çalışıyor beni.
Vuramıyor, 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 vuramıyor.
Beni almaya çalışıyor. Beni almaya çalışıyor.
Yanındayım. Ah! Vurdu bana.
Git. Kanka beni almaya çalışıyor. Beni almaya çalışıyor.
50 canım kaldı. Dil attı bana.
Bu çocuğu ödüm koptu. Ödüm koptu. Çok korkuyorum kanka, çıkalım bu oyundan artık.
Ya sikerim, senden korkan senin gibi olsun. Şu saat almadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
<laughs> Sen sola bak, burada bir tane var, onu ben alıyorum.
Tamam ben bakıyorum buralara.
Kanka 1900 dolar dibimde.
Tamam. Dikkat et ona. Solda hiçbir şey yok.
Taç dibimde.
O ses ne oğlum, bak sikeceğim ama ha.
Kapıyı kapatsaydık.
<clears throat> Kanka normal düz surata döndü vergi adam. Alo?
Buradayım burada.
Ne getiriyorsun lan?
Saat.
200 milyon dolar mı? Oğlum soğuk hava deposu mu lan burası? Aha kupa. Tamam ya, sanırım topladık kuzen. Sanırım topladık.
Yok yok, 6000 var daha. O elindeki kaç?
1400'e ben getirdim. Gülüyor şu an ama. Yetmiyor piçe ya.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey.
<laughs> Ne oluyor? Ses neydi?
Bir şey yok, bir şey yok. Lan neredesin?
O çığlık neydi oğlum? Beni çığlık attı. Sen mi attın o çığlığı?
Hayır. Çığlık atmadım ben. Şunu yaptım ben.
Hayır, ben onu duymadım. Daha demin iğrenç bir ses duydum.
<laughs> Ben yapmadım, bilmiyorum. Aha. O Burak, bunlar çok pahalı oluyor.
Oh.
Kırma kırma.
Yapma, sana çarptı.
Oğlum bunlar çok pahalı oluyor dedim bir de ya.
Kanka ama sana çarptı. Ben bir şey yapmadım. Ben tabak buldum. Tabağı alacağım.
Yetiyor mu?
2100 ha. Bilmiyorum ki. Yok. 300-400 falan kalacak.
Tamam, ben de bir şey bulayım öyle geleyim o zaman.
Okey. Ben gidiyorum.
Çok da gitme de beni tek bırakma. Gelmez bana ya. Giderse buraya gider. Birikmiş piç beni kandırdı. Yol... Ne yapıyorsun? Ben kaldım. Allah senin belanı versin. Işıklar gitti. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin Burak.
Rolit Ahmet geri.
Allah senin belanı versin. Neden beni bıraktın, tek başına yaptın? Ne oluyor oğlum? Sikeyim ya.
Gitmemiz lazım şu an.
Yapma beni gördü. Yapma beni gördü. Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin kanka. Bu ne? Ağzıma yapıştı. I can't believe my team discorded. I need to get the truck in. Ne oluyor bana? Ne oluyor bana?
Rö'yü çünkü orada bıraktın geri zekalı. Rö'yü orada bıraktın.
Bu ne?
Selamun aleyküm amına koyduklarım.
Cezalandırıldık.
Beni bıraktınız ha?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Beni bıraktınız ha kanka?
Hayır. Rö, ben yemin ederim ki Ahmet'e dedim ki Rö'yü bırakıp gitmeyelim.
Beni bıraktın ha?
Rö'yü bırakıp gitmeyelim dedim.
Beni bıraktın mı kanka?
Rö'yü bırakıp gitmeyelim dedim.
Ha?
Yemin ederim ki Rö'yü bırakıp gitmeyelim dedim. Ahmet'i. Ne oldu gerizekalı, kendini mal öldü amına koyayım. Salak amına koyayım.
<laughs> Tam salak ya.
Racon bile kesemedi aptal amına koyayım.
Burak yaratık gelmiş.
Son anda öldüğünü gördüm son anda.
Son saniye öldüm.
Ben canlandım mı?
Ben Rau öldü sandım oğlum.
Ben ölüydüm.
Oğlum ben dedim sen Ro'yu bırakıp gidersek öleceğiz.
Beni o şey Ahmet o şey benim ağzıma yapıştı, sizi öldürmemi söyledi.
Oğlum demek ki adam bırakınca öyle oluyormuş kanka arkada.
Salak sen niye beni bırakıp gittin?
Can alalım ya gelin.
Bir canım var senin yüzünden şimdi.
Oğlum ben öldüğün sandım öyle. Gel 3K'lık 3 tane can alıyorum.
Ben dedim ya oğlum Ro'yu da alalım. 3 tane can al.
3 tane can mı? Tekli alma lan, şeyli al. İkili al, bunu bırak.
Lan oğlum paramız mı yetiyor? 3K 3 tane alacağız.
Paramız yetmiyor oğlum.
Ha.
3K'lık 3 tane alacağız.
Okey. Vergi adama mesaj atıyorum hemen.
Burak versene. Oğlum alamadım canı. Geri zekalı mısınız ya?
Niye oğlum gidince alamıyor mu?
Alabilir herhalde ya.
Oğlum adam geri zekalı tuttu.
Arabadayız aşkım. Alırsın bak orada, sakin ol.
Sakin olsana oğlum. Salak.
<laughs> Orada
Sinirlendim.
Neye sinirleniyorsun amına koyayım can?
aptal. Niye sinirleniyorsun oğlum?
Ha orada içtin ha burada içtin salak.
<laughs> Aslan.
Sinirlendim bilmiyorum.
Deli amına koyayım.
Beyler iki şey bak. Bak yettiği kadar para 10 binlik dur.
10K.
10 binlik alıp getiriyoruz.
10.
Diğer 10 bini diğer kısma saklıyoruz.
Hı hı. Dibimde. Hiç. Geç.
Ağır hastayım ben pardon.
Oha elmas buldum. Ananın.
Anasını siktin sonra bir de.
Abi bu çok kötü oldu işte ya.
Hadi gidelim.
Oo beyler. 7 binlik vazo.
Onanın amı. Bu ne? Bu ne? Gelin gelin. 10.200. Burak gel.
Oha.
Ahmet kırma. Ahmet kırma. Yavaş yavaş.
Beyler neredesiniz?
Kırma kırma kırma.
Neredesiniz?
Burak gel. Şunu direkt bunu koyacağız.
Neredesiniz? Bu ne lan? Bu ne?
Direkt sadece bunu koyacağız.
Oo 10 binlik lan.
Yürü kırma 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 yürü.
Ben de tutuyorum o zaman.
Tamam şu arabayı çeksek.
Beyler ben 7 binlik vazo buldum. Onu arabaya yükleyelim.
Tamam tamam. Bir dakika.
5800'müş bu arada.
Aman Burak nasıl o kadar değer kaybetti lan yolda.
Taşımanız lazım onu benimle. Kanka vallahi 5800'müş. Hiç yerinden oynatmadım. Şunu düzgün yerleştir. Yatır kafasını.
Devir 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 devir. Aynen öyle. Dur olmadı olmadı olmadı.
Tamam.
Hah şimdi cuk.
Beyler.
Ne oluyor?
Diyor.
Burak? Ne oluyor?
Ateş ediyor. Ro ateş ediyor.
Ne koşuyorsun yanıma gerizekalı?
Mecburdum. Mecburdum. Mecburdum.
Lan neye mecbursun amına koyayım?
Mecburdum.
Siktir git yemek yiyeceğim.
<laughs> Birazdan gelirse yersin değil mi?
<laughs> Ne şovu? Bir şey yok lan burada. Burak'ın kafasını da al. Enayi neye öldüysem.
Sür.
Ahmet bu bence yetiyordur. Extraction nerede? 2800 Ahmet. 600 oldu. Hadi 2200'e düştü. Araba nerede? Dibimdeymiş. Sen mi koşuyorsun?
Evet.
Oğlum. Burak neye öldüğünü hala anlamadım Burak'ın.
Kanka adam tüfekle gelip Burak'a tek attı.
İyi de saklanmıyor muydu oğlum?
Saklanıyordu ama açıktaydı yani. Burak bir şeylerin altına girmesi gerektiğini unutuyor bazen. Çok korkuyorum. Heh.
Ha, galiba bu oyunun kötüleri biziz. Biz bayağı hırsızız amına koyayım.
Gel. Rau gel. Rau gel.
Amına koyayım. Çek bunu <laughs> kanka.
Rau nasılım?
Neye nasılsın? Hı. Gel kuzen. O da galiba burası. Ex return verecek Ahmet. E oğlum ne yapacağız biz o parayı? Return verdiği parayı.
Eğer 3. level olsaydı 3'te kullanacak.
Ha.
Canım bir, canım bir, can verin.
E return'ü vermedi beyler. Arabayı almıyoruz mu?
Ya hayır o kasaya gitti.
Geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Bak işte bu oluyor, bu oluyor.
Ateş ediyor. Yarraydık.
Git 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 git. Git git reis git git.
İnanılmaz iyi bir yere girdim.
Gelme gelme.
Çığlık atıyor.
Yanıma gel.
Çocuğu lan birini itiyorsun.
Orospu çocuğu.
<laughs> Hayır, adamı dedim adamı.
Senin amına koyayım ya. Senin amına koyayım ya. Neden dibime giriyorsun? Senin amına koyayım. Senin amına koyayım.
Ahmet. Ahmet.
Ne oldu?
Rau beni adama attı. Ne olur Rau. Salak beni adama attı. Adam dönüp Rau'yu vurdu. Aptal amına koyayım tipe bak. Gelişe bak.
Adam gitti mi? Adam gitti mi?
Gitti gitti.
Adam gitti mi?
Adam Rau'yu vurdu amına. Salak ihanetin bedelini ödedi. Annem arıyor, ağzıma sıçacak. Oğlum çıkmıyor daha. Rau kaldı burada kanka, çıkmıyor.
Lan kalsa ne olacak oğlum? Gel gel. Canlandıramayız zaten artık.
Anlasın.
Burak Burak Burak.
Oh. Adam da geldi amına koyayım.
Git. Amına kodumun ördeği git. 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 Amına kodumun ördeği git. Git. Git ördek git. Git. Git ananı sikerim. Ananı sikerim. Ne var? Bak bak. Orospu çocuğu neye bak diyorsun canım bir.
Ahmet'e gidiyor lan.
Neredesin? Ahmet.
Çok heyecan yaptım. Görmedin nerede?
Öldün mü sen? Ananı. Ne gelsin diye.
<laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı?
Onanı sikeyim.
Ne oldu?
Nasıl? Ne alaka oğlum?
<laughs> Ne oldu?
180 atıp vurdu orospu çocuğu.
Aa, burada sıkıyor, burada sıkıyor. Bu duyuyor galiba bizi.
Koş. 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 Hayır duymuyor da koş. Gerizekalı koş. Gülme ne gülüyorsun? Rau bu sesleri duyuyor. Bu sesleri duyuyor. Bu adam sesleri duyuyor.
Gerçekten duyuyor galiba. Ördek geldi.
Yalvarıyorum koşsun.
Yarrağı yedi ki ördek geldi.
Ne olur koşsun.
Ördek geldi.
Koşsun.
Ördek.
Hayır, hayır.
<laughs> Ya hayır ya.
Hayır ördek.
Oğlum koşsana amına koyayım.
Amına kodumun ördeği.
Koşsana ya.
Amına kodumun ördeği.
Dedim ördek geldi diye. Of çok iyi oyun amına koyayım.
Ya of ya.
Aha.
Ya amına koyayım ya bırak. Çekme amcık.
Sikerim ha.
Ateş ediyor birisi.
Sikerim. Burak nerede? Burak nerede?
Aşağı atladı. Sikik silah fırlattı.
Siktim gene. Burak niye aşağı atladı oğlum amına? Kılıcı elime alamıyor muyum ya?
Sana ne oldu kardeş?
Burak niye aşağı atladı lan?
Kanka ben doğduğum gibi aşağı düştüm. Anlamadım. Ben direkt ölerek doğdum yani.
Gene King of the Loser oldum amına. Uyandıralım mı?
Uyandırın beni.
Uyandırın tamam uyandırın.
Ayıltırım beni.
Beyler beyler rush beyler rush sadece rush. Hızlı rush.
Okey.